Merhaba arkadaşlar. Şimdi bize bir yakınımız tasma getirdi. Bunlarda ışık var. Şimdi Azap'la Aslan'ı açtım. Mesela şu anda karanlık. Normalde göremezdik. Bakın şurada yeşil aslan, kırmızı olan Azap. Bakın şu an ikisi de oradalar. Uzaktan görebiliyorum. Aslan şu an bize doğru koşuyor. Azap arkada. Azap gel bakayım buraya oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Bu işe yarar arkadaşlar. Mesela böyle karanlık zamanlarda. Mesela bakın aslan şu anda. Şöyle baktığınız zaman karanlık görünmüyor ama mesela bakın Azap şu an görünüyor. Azap orada hala. En azından köpeklerin nereye gittiğini biliriz arkadaşlar. Yani çok uzakta bile olsa fark edirler. Gel. Gel. Buz gibi soğuk var bu arada. Ama gerçekten soğuk. Şöyle bir aydınlık var arkadaşlar. Biraz ne kadar görünüyor bilmiyorum. Hem bunu da göstermek istedim size. Azap gel bakayım buraya. Azap acaba tasmayı çıkarmaya mı çalışıyor? Biraz çünkü çok sıkmıyor. Boyunlarını şöyle atıyorsunuz arkadaşlar. Biraz bu tasmaların arkasına veriyorsun. Bu şekilde biraz daha sağlam oluyor. Mesela şu alttan tutturdum ben. Bayağı iyiymiş. Aslan köpeği de fazla rahatsız etmiyor. Mesela şöyle baktığınız zaman köpeği de çok rahatsız etmiyor. Köpeğin daha çok böyle bayağı gerisinde kalıyor. Azap geliyor galiba. Gel bakayım buraya. Azap ne yapıyorsun oğlum? Nereye gidiyorsun? Gel bakayım buraya. Aferin benim oğlum. Aferin benim Azap'ıma. Zalıma taktım. Boynuma biraz fazla geldi zalının. O yüzden çıkar dedim çünkü zalımın öyle huyu var, atar bir yere. Bayağı işe yarıyor arkadaşlar. Mesela şu an Azap'ın nereye gittiğini görüyorum.
Aslan gel bakayım hadi. Aferin. Azap çağıralım. Şöyle gidelim, orada köpekler var. Şu an mesela arkadaşlar bir 100 metre 50 metrede şey çıkıyor. Ne oluyor orada ya? Dur bakayım. Köpekler görünmüyor. Şu an mesela Azap ağaçların orada. Bunu gayet iyi görebiliyorsunuz nereye gittiğini. Şurada zalım bir şeyle kavga etti. Yine Yaman galiba. Yaman'la bu aralar araları iyi değil. Azap gel bakayım buraya hadi. Hadi gel. Aferin Azap'a. Bu şeyler bayağı işe yarıyormuş arkadaşlar, bu tasmalar. Özellikle böyle akşam dediğim gibi ne kadar uzak olursa olsun yine de köpeğinizin nerede olduğunu görürsünüz. Bir de yanlarında böyle ufak kabloları var. Aynı zamanda şarj edebiliyorsunuz. Gayet başarılı. Şimdi Karabaşların oradan geçeceğiz. Karabaşlar da anlayamadı. Böyle ışıl ışıl köyün içinde geziyor bizim Azaplı Aslan. Biraz böyle ışıl ışıl ama arkadaşlar gerçekten şu 3-4 tane lamba şu karanlıkta köpeğinizin gelmemesi durumunda en azından nerede olduğunu şu 2-3 tane lambayla çok rahat bir şekilde anlayabilirsiniz. Şimdi buradan geçeceğiz. Karabaşlar da bugün çok sinirli. Hadi gelin bakayım. Şşt. Gel. Hadi gel. Hadi gel buraya. Soğuk hadi. Dondum. Hadi. Haydi Azap. Hadi gel. Buraya gel. Hadi yürü.
Son kulvardayız. Karabaşların oradan geçiyoruz. Azap gitti. Oraya gidiyor sürekli. Aslan burada. Bakın Azap'a bakın. Gel Azap, hadi gel. Akşam akşam hadi gel. İnanılmaz soğuk var arkadaşlar. Bakın Azap orada. Karabaşların hepsi orada. Gel buraya oğlum. Azap iş çıkaracaksın, gel. Hadi gel. Azap. Üstüne üstüne gidiyor bak. Gel buraya. Gel. Buraya gel. Hadi gel. Hadi gel Azap. Hadi gel. Hadi gel oğlum. Hadi gel. Azap. Gel buraya. Hadi. Akşam akşam Azap. Ne oldu sana? Yürü hadi. Azap minibüs gibi geliyor arkadaşlar. Ama gerçekten karanlıkta bugün biraz uzağa gitmelerini bekledim. Çok uzağa gitmediler. Özellikle böyle uzağa gittiği zaman köpeğin çok net görebilirsiniz. Şimdi Azap'ın boynundan çıkaralım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gayet başarılı. Bahsettiğim gibi köpekleriniz mesela çok daha uzağa gittiği zaman köpeklerinizi rahat şuradan şu görüntüye göre 2 kilometreden, 2,5 kilometreden görebilirsiniz. Köpeğiniz dağa bile çıksa oradan köpeği görebilirsiniz. Gayet başarılı. Bizimki haritalar böyle biliyorsunuz. Ya bugün bile işime yaradı mesela, şurada aşağıda baktım. Azap koşunca nereye gittiğini göremedim. Onu bile rahatlıkla fark edebiliyorsunuz. Gayet başarılı. Arada sırada bunları kullanalım. Yeşil aslana yakıştı. Azap'ın de kırmızı. Gayet iyi. Aslan. Aslana böyle iki tane takabiliriz. Zaten diğer köpekler yukarı, ileriden gördüğü zaman bunun ne olduğunu da çözemiyorlar.
Hava gerçekten buz gibi arkadaşlar. Bu ışıkları ileride kullanacağız. Böyle arada sırada akşama doğru olduğu zaman en azından köpeğin taktığımız zaman görürüz.